Selamlar, ben bugün Poppy Playtime'ın Chapter 2'sine devam ediyoruz. Yer kalmamıştı. Ondan dolayı çekememiştim. Ben buradaki bulmacayı çözdüm ama ne yazık ki bilgisayar bir şeyden dolayı dona kaldı. Ondan dolayı yeniden başlatacağım. Oha lan. İyi misin? Tamam. Ses fazla gelebilir. Kasa sesi. Heh. Şükür. Daha demin burada ateşin içinde durmuşum meğerse ve öldürdü beni. Bunu alamıyoruz lan. Lan nasıl? Heh. Bakın şunlardan birini alıp şuraya koyunca buradan buraya zıplayıp buraya gelince mamisi kovalayamıyor. Gelme. Ay girmiyor. Abla gel beni öldür ya. Vallahi gel beni öldür. Korktum. Giremedim içeri. Ya ben niye öldüm? Aa. Shit man. Tamam o zaman full açacağız orayı. Çünkü tek bir yerden giriştirtmiyor bize. Ben de öyle oluyordu ama. Giriyor mu? Tamam. Hadi. Oğlum şu müzik çok geriyor insanı. Tamam buradan çıkacak karşımıza. Tamam. Oğlum buradaki delikten düşsek ne olur? Kapa kapa kapa. At gibi ne koşuyorsun lan? Tamam.
Şuraya çıkıp bug yapabilir miyiz? Bak buraya çıkıp bug yapabiliyor musunuz? Şurada. Aa, bu shit. Aa, korkuyorum. Çatlak. Sen ateşte erimiyor muydun? Baba şuradan geliyor. Niye geliyor? Gelme lütfen gelme. Canım korkuyorum. Lütfen. Allah. Gir, gir lan. Şurada orada bir tane delik var ya, orada aşağı gidiyor. Ama sonunda buraya geliyor. Ne kadar garip değil mi? O kafa. Baksana ya. Oğlum ben böyle Mob Games'in bir şey attığını gördüm burada. Chapter 2'nin bölümlerini gösteriyordu. Burada da tam burada mı ne? Evet böyle bir yerde Kissy'nin böyle bir tane şeyini görüyorduk. Hani böyle şey poster var ya. Ondan görüyorduk. Adamlar yapmamış. Aç şunu, aç şunu. Oğlum niye elleriniz?
What have you done? You make me part of You can't do this to me!
İyi misin dayı? Kıç patlayınca öldü zaten. Oha. Ele bak. Tutsana lan şurada. Alma lan mamiyi. Dedi gelirse şimdi. Alo. Dayı geri ver. Geri ver lan. Giderim ne dedim oraya kadar. Neyse. Lan çıkalım. Bak burada o müzik gidiyor. Gerilim müziği gidiyor. Peki şurada. Lan gidemiyor. Aa, nasıl yani? Heh.
36 numara mı giyiyorsun lan sen? Neyse. Oh, bu oyunu erken bitirmem gerekiyor. Bu 1006 eline bir şey takmış. O ne lan?
Log code 08502. In relation, experiment 1006.
Şurada bir tutmalık yer olsun. Şuradan tutup böyle kırıp gitsek var ya. Üf. Poppy'yi de bıraksak burada. <laughs> Ay bu ne lan? Heh. Bekle, bizde birkaç tane ödül vardı. Onların hepsini almış mıyız biz? Evet, hepsini almışız. Güzel. Ne haber lan? Küçük Cuguli.
Did you kill her?
Evet, öldürdüm.
Good. I'll board the train.
Git.
We need to leave.
Bak ele geçirmişler bunu. Tipe bak. Allah. Hemen şurada durarak. Ah, çıkamıyorum. Tamam. Ay. 42 13. Kalkıyoruz yolcular. Bak şu posterin aynısı. Hadi kalktık hadi.
I I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect.
Hı?
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
İzin ver bir gidelim ya.
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Sen salak mısın? Sen de trene bin gidelim işte.
Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Ne oluyor lan? Ulan 1006 treni ayarlarıyla oynamasan olmuyor değil mi? Kus lan kus. Lan hadi. Çek çek. Bismillah. Sana bir şey diyeyim mi? Tren acayip hızlı gidiyor be. Bir şey diyeyim mi? Tren acayip hızlı bu arada. Tren acayip hızlıyken düştü. Abo. Click here. Peki tamam gideriz. Oraya da gideriz, buraya da gideriz. Oh, şükürler olsun ki oyunumuz bitti. Evet, Chapter 3 çıkınca onu da oynarız. Hadi bay bay.